Tire'de anaokulu öğrencilerine yönelik veteriner hekim Özge Yazar Okur tarafından 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü dolayısıyla seminer verildi.
Enkaz altında kalan yaralı insanlarımızı arayıp buluyorlar arama kurtarma köpek.
Veteriner hekim Özge Yazar Okur, Tire Mehmet Titiz Anaokulu'nda anaokulu öğrencilerine sokak hayvanları, hayvanlara nasıl yaklaşılması gerektiği, hayvan davranışları, hayat kurtaran köpekler konularında minikleri bilgilendirdi.
Bir sürü kediler, köpekler var değil mi? Sokakta hayvanlar var, kuşlar var. Sadece kediler, köpekler değil, değil mi? Bir sürü canlı hayvan var dışarıda. Peki siz dışarıda hayvan gördüğünüzde onlara yardımcı oluyor musunuz? Evet. Onlara karınları doysun diye yemek götürüyor musunuz? Evet. Çiçek ol, çiçek ol, çiçek ol. Peki şimdi dışarıda bir de hasta bir tane hayvan gördünüz. Çok ağlıyor, canı yanıyor, hasta olmuş. Ne yapacaksınız? Bilen parmak kaldırsın.
Bir tane doktora da.
Söyle bakalım ne yapacaksın? Sen de söyle.
Hasta olunca hastaneye gideriz.
Şimdi dışarıda bir tane büyük bir köpek gördük. Ne yapacağız biliyor musunuz? O köpeği gördüğümüz için, bakın o köpeği gördüğümüz için çığlık atmıyoruz, tamam mı? Bağırmak yok, çığlık atmak yok. Çünkü biz bağırdığımızda ve korktuğumuzda o da ondan korkacak, o da bizden korkacak. Biz bağırırsak oradaki köpekçik bizden korkacak. Bu sefer ne yapacak? Ya kaçmaya çalışacak ya da istemeden size zarar vermeye çalışacak. Ama o size zarar vermek istemiyor aslında.
Ah bak sevdiriyor anneciğim, bekle.
Korkma sev.
Yerinize bak. Ayla Dora sırayla geliyor.
Sev sev, bir şey yapmaz. Seni tanımak istedi. He, sevebilirsiniz.
Utku Mert, Rüya, Alper, Eymen gelin hadi sevelim. Evet. 4 Ekim. Evet.
Hadi bakalım.
Harika.
Çok güzel oldu.